Merhaba çocuklar. Bugün sizlerle sorumluluk hakkında konuşacağız. Sizin evdeki sorumluluklarınız nelerdir? Evet. Evde sorumluluklarınız vardır. Çok güzel. Peki bunları, sorumluluklarınızı yerine getiriyor musunuz? Aferin. Çok doğru. Bugün sizinle bir etkinlik yapacağız. Bu etkinlikte sırayla bir arkadaşımızı seçeceğiz. Arkadaşımızın gözlerini kapatacağız ve diğer arkadaşları da size getirdiğim oyuncakları sınıfta belli yerlere saklayacak ve gözünü kapattığımız arkadaşımız da oyuncakları bulmaya çalışacak. Hadi başlayalım o zaman. Evet. Sizce oyun nasıldı? Eğlendiniz mi peki? Evet, çok doğru. Peki bugün ne yaptık? Bugün sorumluluklarımız hakkında konuştuk. Evde ve okulda yaptığımız sorumluluklarımız vardır ve bunları yerine getirmeliyiz. Evdeki ve okuldaki sorumluluklarımızdan bahsettik. Evet, çok doğru. Sorumluluklarımızı öğrendik ve sorumluluklarımızı yerine getirmeliyiz. Aferin çocuklar. Siz de sorumluluklarınızı yerine getirin. Teşekkürler.